Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paycell kartı nasıl aktifleştireceğinizi göstereceğim. Paycell kartı nasıl aktifleştireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Play Store'dan Paycell uygulaması diyorsunuz arkadaşlar. İndiriyorsunuz. Şifreme giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kartı aktifleştirmek için arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Zaten yeni hesap oluştururken şifre zorunludur arkadaşlar. Kolay bir şey koyun arkadaşlar. Arkadaşlar şu kartını dün aldım. Bugün etkinleştirdim arkadaşlar. Video çekmeyi unuttum. Ama sıkıntı yok. Yine yaparım arkadaşlar. Şurada kart ekle var. Tıkladık arkadaşlar. En üstte Visa kart var arkadaşlar. Bastık. Önce kart numarayı gireceğiz arkadaşlar. Şuraya girdik arkadaşlar. Bu ilk adım, devam ediyoruz arkadaşlar. Son kullanma 6-7 hemen kullanma tarihi hemen altında yazıyor arkadaşlar. Kart onun altında. Ben bir mesela kartım 2029'a kadar arkadaşlar. Yine devam edelim arkadaşlar. Şu kısma istediğiniz bir yazı yazabileceksiniz arkadaşlar. Mesela Visa diyorum arkadaşlar. Mesela adınız Can Sacan ya da soyadınızı ya da işletmeniz varsa, mekanınız varsa mekanınızın adını, herhangi bir oyun adını. Mesela ben şuraya Visa yazmıştım arkadaşlar. Şurayı kabul ediyorum. Kaydet diyorum arkadaşlar. Bakın ben kartımı aktifleştirdim için olmayacak. Bak bu kart aktifleştirmiştir. İşlem yapılamaz diyor arkadaşlar. Sizin söylemiştim. Şimdi arkadaşlar siz ama böyle yapınca olacak zaten arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar cüzdanıma giriyorsunuz arkadaşlar. İşte arkadaşlar Bakın arkadaşlar, ben şuraya Visa yazdırmıştım size söylediğim gibi. Siz soyadınızı da yazdırabilirsiniz. Çok basit bir işlem arkadaşlar. Her perşembe salla kazan var arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. Oradan da internet falan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Puanlar. Her harcadığınız puan, her harcadığınız bir TL ile 5 puan ya da 2 puan geliyor arkadaşlar. Puanlarla da şunları alabiliyorsunuz veya cüzdanınıza atabiliyorsunuz. Cüzdanınız şu anda benim hiç şeyim yok arkadaşlar. Fırsatlar da var arkadaşlar. Fırsatlar da yok ki. Her şey var yani arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yine videomda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz da işinize yaramışsa hepinizi seviyorum. Bay bay.